Kamera beni odaklar mısın? Beni odakla artık kamera. Odaklan amına koyayım ya. Allah Allah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni akım olan yeni challenge, yani karantina pillow challenge. Yani arkadaşlar millet aynanın karşısına geçiyor, yastığını alıyor ve üstüne koyuyor, kemeri bağlıyor ve fotoğraf çıkırt Instagram hop işte karantina hashtag karantina pillow challenge tık tık tık, bitti. Yeni challenge'ımız arkadaşlar ve bununla ilgili paylaşıyor bir sürü fotoğraf var, 53.840 tane, tabii ki de biz hepsine bakmayacağız ama bakacağız. Uzatmadan direkt başlayalım. İlk olaraktan bu yorganla yapmış abi. Biz yorgan istemiyoruz. Bu yastıkla yapmış. Bir şey diyeceğim, müzik falan diyor ya. Bunu çıkarayım ben biraz şöyle aç. Bu yastıkla yapmış ve mutfakta bence gayet hoş fotoğraf olmuş. Efekti mefekti. Durduğu yeri falan filan her şey güzel olmuş arkadaşlar. Bunlara tepki vereceğiz. Deli gibi 10 dakika boyunca. Evet 10 dakika, 5 dakika, 7 dakika, kaç dakika olursa ne kadar canınız isterse. Bu da çocuğuyla yapmış. Bence gayet tatlı olmuş bu arada. Bu ablamız herhalde bisiklet sevdalısı ve bisikletin de aynısını yapmış. Bisiklet ablamızın aşk herhalde. Evet. Yani. Bu hoş. Bu gerçekten hoş. Bu gerçekten güzel. Böyle rahat edemedim ben. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Gerçekten hoşuma gitti. Böyle bir manitamız olmadı be anasını satayım. Bu ne yapmış abi? Aynada çekmiş diğer yansıması falan filan. Bence bu da güzel olmuş. Bir şey değil mi? Bu arada cidden. Wow. Bu can yakar abi. Bu gerçekten can yakar bu arada. Bu sıkıntı. Ve böyle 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 bir sürü akım yapmış arkadaşlar. Yani biz bunlardan birkaç tanesi falan filan bakacağız. Çünkü hep sürekli bunlara bakarsak sıkılmayız mı ya? Sıkılırız bence, değil mi? Bence sıkılırız. Kız çok tatlı değil mi? Bence tatlı. Bence gerçekten tatlı olmuş. Yastığı almış bağlamış. Şimdi ben de yapardım da arkadaşlar. Ben biraz kalıplıyım. Şimdi benim yastık da birazcık şiş. Bakın orada duruyor yastığım. Bakın yastığım orada duruyor. Yapmayacağım yani abi. Niye yapayım ki böyle bir şey? Manyak mıyım ben? Bu ablamız direkt böyle dışarıda yapmış da bu yastık fazla uzun değil mi? Bu akımı Duygu Özaslan yapmış arkadaşlar. Onu da açacağım birazdan. Bekleyin. Bekleyin oğlum. Bu hoş olmamış. Bu direkt elbise gibi olmuş yalnız ha gerçekten. Karantina pillow challenge. Yani evde yastık challenge. Gerçekten bu elbise gibi olmuş. Çok güzel olmuş bence, ben beğendim. Abi çocuğuna da yapmış. Bak bu gerçekten tatlı olmuş. Çocuğuna da yapmış. Güzel olmuş bu. Beğendim. Al işte sen ne yapıyorsun? Bak can yakacak var ya. İnsanların kanına girecek ya. Neden yapıyorsun böyle bir şey? Kalpli yastık. Ulan tüm aile boyu giymişler. Bir şey diyeceğim, bu ablamızın ayağındaki ne böyle şeffaf? Bot ama bu nasıl bot lan böyle? Şeffaf bot yalnız. Ama benim kıvırcıklara zaafım var. Ama bu zaafım olacak kadar güzel bir kadın değil bence. Sen ne yapmışsın abi? Gerçekten bu arkadaşlar vallahi bozulduk iyice ya. Tabi bunlar yabancı ama. Hani gerçekten sıkıntı arkadaşlar. 52 bin gönderi ne ya? 52 bin tane insan yastığı almış, beline bağlamış, hiç üşenmemiş ve fotoğraf atmış.
Beğenmedim. Orijinaliyle atmak varken neden öyle attın ki? Bu birazcık böyle bir utanmış, böyle bir çekinmiş, böyle utangaç bir şekil vermiş, poz vermiş. Abi sen ne yapıyorsun? Bu bize telif yedirir. Bakar mısın abi şuna? Bu bize telif yedirir resmen ya. Bu gerçekten bize telif yedirir bu arada. Bir şey değil mi? Bu da güzel olmuş aslında. Böyle gitar mitar hoş durmuş ama arka plan biraz kötüymüş ya. Daha güzel bir yerde bu fotoğraf çekilebilir. Bakın bu aynı. Al bu kızı kes böyle gitarla falan. Daha güzel bir arka plana koy, bence daha hoş. Yani al işte abi, bence bu daha tatlı. Baby Karantina Pillow Challenge. Baby. Yani. Hoş, kız tatlı bu arada gerçekten. Kız tatlı. Kızı beğendim. Abi köpeğe de yapmazsın ya. Ya köpeğe de yapmazsın cidden. Köpeğin tipe bak, masum masum bakıyor, ne olduğundan hiçbir haberi yok. Reis sen ne yapmışsın böyle? Bunlar yıldız mı acaba? Sen ne yapmışsın böyle gerçekten? Bunu kapak fotoğrafını koyacağım. Güzel birim. Ulan biz. <laughs> Komik değil. Bak bu hoş duruyor bence. Ya da beğenmedim ya. Abi be, şöyle bir manitamız olmadı ki. Manitamıza yastık challenge yapalım. Şurada bıyığımla oynayıp duruyorum arkadaşlar. Var ya, şu saç sakalı iyice uzadı. Berberler falan da kapalı. Zaten sakalımı kestirmem de. Siz de kestiremiyorsunuz değil mi? Benim dayım eve berber çağırmış. Ve salon ortasını kestirmiş. <laughs> Banyoda değil, salon ortasına kestirmiş. Al işte böyle bir manitamız olmadı ki abi. Böyle bir manitamız olmadı ki. Olmadı ki. Gelin Duygu Özaslan'a bakalım sizlerle beraber. Ya bakın. Duygu Özaslan yastık mı? Duygu Özaslan yapmış bakım arkadaşlar işte. Ve gerçekten güzel olmuş bence. Bu kız işini biliyor. Bakın bu kız işini biliyor. Duygu Özaslan'ın eline bir sandı yumurta alabilir miyiz? Teşekkürler. Aha. <laughs> Beni artık ciddiye almayı bırakın. Tamam. Yani benim aralarında en beğendiğim bu oldu. Başka böyle dikkat çekici yok arkadaşlar. Ben Duygu Özaslan'ınki dikkat çekici. Temenni kapağı koyacağım diye dikkat çekici. İlk başta gösterdiğim bir iki tane falan güzeldi de. Hani daha güzelleri yapılabilir bence abi. Şimdi kalkıp bana yaptırtmayın ya. Yapmayacağım abi, yapmayacağım. Hiç bana yap yap demeyin bakın oradan. Yapmayacağım. İleri falan da sanmayın. Yapmıyorum. Hiçbir yerde yapmıyorum. Yani. Bak hepsini yani diyorum abi. Böyle harbiden güzel dediğim bir tek Duygu Özaslan var. O da yalakalık olsun falan değil. Gerçekten güzel olmuş bence. Sağdaki sol, sağ ve soldaki kız aynı mı yoksa bu fotoğraf shop mu yapmış anlamadım. Bence bu hepsi aynı kişi. Güzel gibi aslında, biraz seksi. Bu ne abi, burada 4 kişi var. Bir şey diyeyim mi? Çocuk çok tatlı ve bu yastık değil, direkt elbise sanki. Kızın gözleri lens değil mi? Yoksa çok güzel duruyor. Al işte. Şimdi onu mu kapağa koyayım, bunu mu kapağa koyayım? Ulan var ya, beni de zora sokuyorsunuz. Belki onu da kapağa koymam lan. Daha güzel kapağı. Ulan video çekerken bile kapağı düşünüyorum abi ya. Ya bence Duygu Özaslan'ınki efsane gerçekten. Ve net baba bence. Tekrar şöyle bir Duygu Özaslan'ın elini sağında yumurta alalım. Çıkırt.
Bence gerçekten en güzeli bu. Bu. Net. Net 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 net. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir challenge olmuş arkadaşlar. Yani karantina pillow challenge arkadaşlar. Yani evde yastık challenge. Yastığı alıp bağlıyor. Kemerle böyle bağlıyor. Ve eve çıkartıp fotoğraf çekiyor karşısında. Böyle bir güzel bir challenge olmuş arkadaşlar. Bence en güzel duygusunu o gösterdiğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Altına abone olun ve like atın.